Hiçbir şey olmaz. Durur orada. Efendim ama o kadar büyür ki penisi böyle gömük, küçücük bir hale getirir. Yani bir kere genital bölgelerin görünüşü çok bozuk olur. Efendim bunun mutlaka çıkartılması gerekir. Burada oraya tutturuluyor. Bu daha sonra tekrar geri dönerek tekrar su birikimine sağlayabiliyor. Yani esas mekanizmayı biz bozmuyoruz. Bu hiç kimsenin aklına gelmemiş asırlarca. Biz başka şeyden esinlenerek küçücük bir kesiyle bu tunica vaginalis parietalis'i tamamen çıkardığımız için orada artık su toplanması söz konusu olmuyor. Bize diyorlar ki peki bunu çıkardığınız zaman zararı olmuyor mu? Hiçbir zararı olmuyor. Hiçbir problem olmuyor. Bunlar ömür boyu garantili bir şekilde.
Yavuz Hocam merhabalar.
Merhaba.
Yavuz Hocam, hidroselle alakalı daha önceden birçok video çektik. Bunların en geniş kapsamlı olanını sağ üst tarafa link olarak bırakıyoruz. Aynı zamanda izleyicilerimiz açıklama kısmından da videomuzun linkine ulaşabilirler. Bugünkü konumuz hocam, hidrosel tedavi edilmezse ne olur, tekrarlar mıyı cevaplandıracağız. Ama öncelikle çok kısa bahsedelim. Hidrosel nedir?
Hidrosel testisler ana karnında, böbrek bölgesinde, bel bölgesinde teşekkül eder. Aşağıya oluşur. Aşağıya migrasyon dediğimiz bir seyahatle aşağı iner. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bizim periton dediğimiz bir karın zarımız var. Bu karın zarını sürükleyerek efendim torbalara, efendim skrotum dediğimiz torbalara iner. Testislerin burada oluşmasının mucizevi bir görevi vardır. Ancak bu torbalarda, skrotum dediğimiz torbalarda yerleşmesi sayesinde buradaki sıcaklık 2, 3, 4 derece daha düşük olduğu için testislerin iki tane ana fonksiyonu var. Bir erkeklik hormonu imal ediyor. Kas, adaya, cinsellik, sakal çıkarmasını sağlıyor. Bir de sperm yapıcı hücre, yani döllemeyi sağlayacak spermi yapıyor. İşte eğer bu testisler seyahatında tam torbaların içerisine girmezse, yukarıda kalırsa ne oluyor? Sperm yapıcı hücre imali duruyor fakat testosteron imali durmuyor. İşte bu zarın sürüklenmesiyle birlikte bu testis dediğimiz erkek yumurtalıklarının etrafında bir testisi yalayan Tunica albugina visceralis dediğimiz, tunica vaginalis visceralis dediğimiz bir zar var. Bir de onun dışında 1, 2, 4-5 milimetrelik bir boşlukla beraber tunica vaginalis parietalis dediğimiz bir boşluk var. Bu bir nevi testislere gelen travmayı absorbe etmek için bir amortisör görevi gören bir organ bu. İşte değişik nedenlerle bunun içerisinde işte ameliyat, travma vesaire normalde olması gereken amortisör görevi gelen basıncı kontrol eden olayın çok fazla salgılanmasıyla bu zarın içerisinde pek çok sıvı birikmesine biz hidrosel diyoruz. Tabii bu erişkin hidroselinden bahsediyoruz. Çocuk hidroseli daha başka bir şey.
Peki hocam, hidrosel tedavi edilmezse ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Durur orada. Efendim, ama o kadar büyür ki penisi böyle gömük, küçücük bir hale getirir. Yani bir kere genital bölgelerin görünüşü çok bozuk olur. Efendim, bunun mutlaka çıkartılması gerekir. Fakat bu çıkartıldıktan sonra da çoğunun bundan nüksetme, tekrar etme ihtimali vardır. Eski yöntemlere göre bizim yaptığımız yöntemlerde ömür boyu bizim bütün bu zarı çıkardığımız için bizim hiçbir şekilde tekrar nüksetme olayı mümkün olmaz.
Hocam, standart hidrosel ameliyatlarında neden tekrar hidroselin tekrarlama riski var? Ama sizin uyguladığınız Önol tekniğinde, dünya tıp literatürüne giren ameliyat tekniğinde neden tekrarlama ihtimali?
Şimdi efendim bahsettiğim gibi bu dışarıdaki yani ikinci zarı tunica vaginalis parietalis dediğimiz ince zar çıkartılamıyor, çıkartılmıyor. Arkaya çevrilerek burada oraya tutturuluyor. Bu daha sonra tekrar geri dönerek tekrar su birikine sağlayabiliyor. Yani esas mekanizmayı biz bozmuyoruz. Bu hiç kimsenin aklına gelmemiş asırlarca. Biz başka şeyden esinlenerek küçücük bir kesiyle bu tunica vaginalis parietalis'i tamamen çıkardığımız için orada artık su toplanması söz konusu olmuyor. Bize diyorlar ki peki bunu çıkardığınız zaman zararı olmuyor mu? Hiçbir zararı olmuyor. Hiçbir problem olmuyor. Bunlar ömür boyu garantili bir şekilde bir daha nüks olmuyor. Hatta iki taraflı olanlarda da biz aynı anda yapabiliyoruz. Bazı hidroseller de iki taraflı olabiliyor.
Yavuz Hocam çok çok teşekkürler.
Estağfurullah.